Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 230. Bölüm.
Hilafet makamının korunmasında dini ve siyasi çıkar ve zorunlu bulunduğunu zannedenlere verdiğim cevap. Efendiler, hilafet makamının korunmasında dini ve siyasi çıkar ve zorunluluk bulunduğu inancında olan bazı kimseler, bildirdiğim kararların alınmakta olduğu son dakikalarda hilafet görevini kendi üzerime almam teklifinde bulundular. Bu gibilere hemen gereken red cevabını vermiştim. Yeri gelmişken başka bir noktayı da bildireyim. Büyük Millet Meclisi hilafeti kaldırdığı zaman din bilginlerinden Antalya Milletvekili Rasih Efendi, Kızılay adına Hindistan'da bulunan bir kurulun başkanlığını yapıyordu. Rasih Efendi Mısır'a uğrayarak Ankara'ya döndü. Benimle görüşmek isteyerek şunları söyledi. Gezdiği ülkelerde Müslüman halk benim halife olmamı istiyormuş. Yetkili İslam kurulları bana bu durumu bildirmek üzere Rasih Efendi'yi vekil etmişler. Rasih Efendi'ye verdiğim cevapta Müslümanların bana olan bağlılık ve sevgilerine teşekkür ettikten sonra dedim ki, Zat-ı haliniz din bilginlerindensiniz. Halifenin devlet başkanı demek olduğunu bilirsiniz. Başlarında kralları, imparatorları bulunan halkın bana ulaştırdığınız dilek ve tekliflerini ben nasıl kabul edebilirim? Kabul ettim desem buna o halkların başlığında bulunanlar razı olur mu? Halifenin emir ve yasakları yerine getirilir. Beni halife yapmak isteyenler emirlerimi yerine getirebilecekler mi? Durum böyle olunca anlamı ve fonksiyonu olmayan asılsız bir sıfatı takınmak gülünç olmaz mı? Efendiler, açık ve kesin olarak söylemeliyim ki Müslümanları hala bir halife korkuluğuyla uğraştırıp aldatmak gayretinde bulunanlar yalnız ve ancak Müslümanların ve özellikle Türkiye'nin düşmanlarıdır. Böyle bir oyuna kapılıp hayal kurmakta ancak cahillik ve gaflet eseri olabilir. Rauf Beylerin, Vehip Paşaların, Çerkez Ethem ve Reşitlerin, bütün 150'liklerin, kaldırılmış hilafet ve saltanat hanedanı mensuplarının, bütün Türkiye düşmanlarının el ele vererek aleyhimizde durmadan ateşli bir şekilde çalışıp uğraşmaları din gayretiyle midir? Sınırlarımıza bitişik merkezlerde yuvalanarak hala Türkiye'yi yok etmek için mukaddes ihtilal adı altında haydut çeteleri, suikast tertipleriyle çılgınca aleyhimizde çalışanların maksatları gerçekten mukaddes midir? Buna inanmak için gerçekten kara cahil ve koyu bir gafil olmak gerekir. Müslümanları ve Türk milletini en alt seviyeye düşmüş sanmak ve İslam dünyasının vicdan temizliğinden, ahlak ve karakterindeki incelikten alçakça ve canice maksatlar için yararlanma yolunu tutmak artık o kadar kolay olmayacaktır. Küstahlığın da bir derecesi vardır.